XRP, PIP, Shiba ve Floki üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizi tamamen kabulüyle sürdürün. Bu arada tabii ki Telegram ve X hesabımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun hemen altındaki linklerden, Telegram'dan ve bizi Twitter'dan takip edersiniz. Aynı şekilde 4 büyük borsanın da linkini yine açıklamalarda bıraktım. Affiliate linkimdir. İstediğinizden hesabınızı açarsınız. Ardından ayrıcalıklı bir şekilde işlem yapmaya başlarsınız diyelim. En son BTC'de düşüşler oldu, çekilmeler oldu. XRP tarafında da buna paralel olarak belli takım düşüşler oldu. 1.90, 1.85, 1.90 noktaları genel dip pozisyonları zaten. Bunu ifade etmekte fayda var. Buralar şu an için, yani şimdilik BTC tarafında bir kırılma olmadığından hani şey demek yanlış olur. BTC şöyle düşer, XRP böyle düşer. Şimdilik tabiri caizse asayiş berkemal, yani şu anda böyle büyük bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Böyle aman aman denecek bir geri çekilme hususu noktasında. Ama tabii ki olası bir kırılım daha fazla çekilmeye de sebebiyet verebilir. Şu anda destek pozisyonlarında açıkçası takılmaya devam ettiğini ifade edebilmemiz mümkündür. Tabii XRP, Shiba, PIP, Floki, yani bunların dördü de daha öncesinde de ifade ettik. Tabii ki güçlü varlıklar, yani popüler varlıklar vesaire. Ama geldiğimiz noktada kısa vadeli fiyatlamalarda bunlar hiç şüphesiz mevcut dönemin fiyatlamalarından ne yapmış oluyorlar? Etkilenmiş oluyorlar ve bunlar her zaman karşımıza geliyor ve dahi gelecektir diye de hatırlatalım. Orta uzun vadeli süreçte tabii ki çeşitli farklı hususlardan özellikle ABD etkisi bunların tamamının üstünde çok yüksektir. XRP ETF'i hala başarılı. İşte Shiba, PIP, Floki bunlarda da önümüzdeki dönemde tabii beklentiler yüksek. Aynı şekilde Musk etkisi fazla. X üzerine bir entegrasyon konusunda piyasalarda ciddi bir beklenti var zaman bazlı olarak. Tabii ki spekülatif etki de aynı şekilde bu varlıklar üzerine çok yüksek. Yani aslında hikaye bazında her biri ayrı ayrı çok güçlü ama dönemin negatif koşulları altında da bir ezilme olduğunu ifade etmek gerekiyor. XRP şu anda çıkış fiyatlarının 189 kat üzerinde ve dönem dönem ciddi düşüşler, ciddi yükselişler, bunların tamamı XRP tarafında görüldü. Şu anda kısa vadeli hala biraz zayıf kalabilecek olsa da zaman içerisinde peyderpey toparlayabileceğine inandığımı ifade edebilmem mümkündür. Genel olarak hala sezonluk bazda fiyatları bence yüksek seviyelerde. Shiba'nınki öyle değil. Yani Shiba'nın fiyatları yüksek değil. Tabii ki çıkışından 78,5 bin kat yukarıda. Fakat bu markalaşma süreciydi. Sezonluk olarak yani hiç yükselmedi desek yeridir. Yani XRP 28-29 sentleri gördü. Oralardan yükseldi. Shiba zaten yani doğru düzgün bir şey yapmadı. Bir maksimum bir 9 kat falan yaptı. Zaten ondan sonra hiçbir şey yapmadı yani neredeyse. Dolayısıyla ve kazançlarının da büyük kısmını tekrardan ne yaptı? Geri verdi. İş bu şekildeyken de çok şey diyemiyoruz yani. Shiba bir şey yaptı diyemiyoruz. Açık konuşmak gerekirse. Shiba tarafı şu anda da oldukça düşük fiyatlı seviyelerde seyrediyor. 2026 yılında önceki videolarda da söyledim. Ben piyasayla arayı kapatabileceğini fiyatlama anlamında düşünüyorum. Ama kısa süreli fiyatlamalar, yakın dönem fiyatlamaları için konuşursak oldukça, yani nasıl desem, zayıf hareketler gösterebilme ihtimali yüksektir. Bunu da kabul etmemiz gerekiyor, haberiniz olsun. Yani MA50'sini kırdı, 97'yi kırdı. Bunlar gerçekten de iş yani, öyle söyleyeyim. Şu anda çok fazla yatırımcı bu tarz varlıkları şey olarak görmüyor. Floki 43.25 desteğinin gördüğünüz gibi altına atmış bulunuyor. Buraların tekrar üzerine atması gerekiyor ki yukarı tırmanışı belli bir şekilde seyrettirebileceğini bizler ne yapalım anlayabilelim, öyle söyleyeyim. Bakalım 43.25'lerin üstüne tekrardan çıkabilecek mi? Bu kritik olacak. Tabii 43.25'in üzerine çıkarsa da ne yapar? Fırlayacak mı yani, ne yapacak? Kısa süreli maalesef yine genel performans düşük olacaktır. Ancak BTC'deki çekilmelerin devamı burada da 43.25'lerin altında zaman geçirmesiyle sebep olursa daha fazla salınım görebilme ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Bunu da hatırlatmamız gerekiyor. Floki bu sezon 66 katlık yükseliş yaptı. Anlık içinde bulunduğumuz sezon için konuşuyorum. Ama bunun da tabii büyükçe bir kısmını, kazanımlarının büyükçe bir kısmını geri verdiğini ifade edebilmemiz gerekiyor. Mevcut fiyatları oldukça şu anda düşük olsa da kısa süreli uçma, kaçma, patlama, çatlama beklenmiyor. Bu da bir gerçek. Bir diğeri ve sonuncusu olarak Pipcoin, sadece şu an gördüğünüz grafikte bile 140 katlık fiyatlama performansı söz konusu. Ama tabii bunun yine hayli bir kısmını geri verdi. Kazanımlarını tam anlamıyla elinde tutamadı. Bunun da aynı şekilde 4 pozisyonlarının kritik olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. 5.04'lü noktalar kritik bir destektir Pipcoin içinde. Bunun altına atar ve buralarda ısrarcı olursa daha fazla geri çekilme ihtimal ve potansiyeli söz konusu. Bu da tabii ki global piyasalardaki haberler, BTC'nin fiyat hareketleri vesaire gibi konularla oldukça bağlantılı bir husustur, oldukça bağlantılı bir meseledir diyelim. Haricinde genel fiyatları düşük ama bu şunu tekrar edeyim. Fiyatı düşük demek işte daha da düşmeyecek, işte bir anda yükselecek demek değildir. Özellikle Pip, Floki, Shiba ya bu ve bunun gibi varlıklar hele ki risk ödül paritesi yüksektir. Yatırımcının her dönem tercih ettiği varlıklar değildir bunlar. O yüzden de bunlara karşı her zaman ne yapmak gerekiyor? Bu tarz şeyleri bilerek ona göre ancak hareket etmek gerekiyor diyelim. İlerleyen videolarda da değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.